North Campus is better than South. I challenge you to justify this.
<laughs> It has more places to sit with your friends and talk. It has, I think, 3 cafes in it. It has a bigger dining hall, which is better. <laughs> It has a library.
North Campus is better than South Campus. I challenge you to justify this.
I won't. I won't justify that because I don't believe in that.
So that's the point of it, to make you justify something you don't believe in.
So the North Campus actually has more cafes and places to sit around, but the South Campus does not. And I think the South Campus is much more smaller than the North Campus because most of it is actually <laughs> forests and etc. You can't really sit anywhere you want, but in the North Campus you actually can. And the North Campus actually has more students. Whenever I come here to South Campus, I don't see much people here, so you feel much more like studying in a university when you're in the North Campus.
I think North is better because my dormitory is <laughs> there, so I like that better.
The North Campus is...
It's quieter and the library is there. So.
Has a bigger cafeteria, and so that's the reason it's better than the South Campus.
Kuzey Kampüs Güney'den daha iyi diyorum ve bunu haklı çıkaracak bir şey söylemeni istiyorum.
Kuzey Kampüs'le çok alakam yok ama ben yani Güneyi daha çok seviyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
İşte olayı bu.
Yani
I'm challenging you to justify it.
Daha modern yemekhanesi falan. Kuzey Kampüsü ne diyeyim ben?
Kuzey Kampüs daha çok evimiz gibi oldu. <laughs> Güney Kampüs daha gezmeye geldiğim bir yer gibi oldu. Bir de Kuzey Kampüs'te işte yurdumuz var, yemekhanemiz var. Her şey orada olduğu için kütüphane daha iyi oluyor orası.
Kesinlikle öyle. <laughs> Yani Güney Kampüs'te sadece manzaraya bakıyorsun. Onun dışında Kuzey Kampüs'te ihtiyaç olarak nasıl söylesem daha çok yaşanılabilir ama güneyde sadece gezersin yani.
Kuzey Kampüs Güney'den daha iyidir. Bunu haklı çıkaracak bir şey söylemeye davet ediyorum seni.
Kuzey Kampüs'te çok güzel bir yemekhanemiz var. Güney Kampüs'te çok sıkışık. Aynı zamanda vakit geçirmek için de Kuzey Kampüs'ün daha yakın ve ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum.
En başta kütüphane orada. Yemekhanesi daha geniş, daha ferah. Onun dışında kuzeyde çok fazla vakit geçirme şansım olmadı. Aklıma gelenler bunlar.
Kuzey Kampüs Güney'den gerçekten daha iyidir. Çünkü orada daha böyle insanların daha samimi yüzünü görebiliyorsunuz. Çünkü nasıl anlatayım? Orada yaşayan insanlar var. Ben orada yaşayan insanlardan birisiyim ve ben oraya hani çay içmeye mesela pijamayla gidiyorum. Orada arkadaşlarımla sürekli görüşüyorum. Çok tanıdık yüzler görüyorum. Kalabalık oluyor. Güzel kahve içebilecek, çay içebilecek yerlerimiz var. Her yer diğer bir yere yakın. Çok daha bence elverişli bir yer.
Kilyos'ta kaldığım için ikisinin de daha iyi olduğunu düşünüyorum ama Kuzey bence de güneyden daha iyi. Yemekhanesi daha güzel çünkü. Ve kütüphanesi.
Ya ben şimdi Kuzey Kampüs'e <laughs> kalmıyorum biliyorsun. Kilyos'ta kalıyorum. Kuzey Kampüs'e bir kere geldim ve buna cidden yorum yapamayacağım.
O zaman Kilyos Güney'den daha iyidir diyorum.
Şöyle dedim, Kilyos daha rahat bir yer. Çok az kişi var ve tatil mekanı gibi. Kışın soğuk oluyor ama hani böyle havalar ısındığında falan arkadaşlarınla keyifli vakit geçirebilirsin. Rahat bir yer.